Sosyal medya kullanımı nasıl bağımlılığa dönüşüyor, bundan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu bilmeliyiz. Sosyal medya tek başına iyi ya da kötü bir şey değildir. Asıl önemli olan onun nasıl kullanıldığıdır. Bir araç olması gereken sosyal medya zamanla hayatın merkezine yerleştiğinde bağımlılık dediğimiz tablo ortaya çıkıyor. Bu bağımlılık yalnızca bir davranış değil, derin bir nörolojik, duygusal mekanizmanın sonucudur. Sosyal medya platformları kullanıcıları içeride tutmak için bilinçli olarak tasarlanmış algoritmalar kullanır. Örneğin sürekli tekrar eden ritmik içerikler, müzik içerikleri ya da bir şarkının devamlı defalarca farklı videolarda karşımıza çıkması gibi. Bu beynimizde aslında işkenceye benzeyen bir etki yaratır. Ancak kullanıcı bu rahatsızlığı akım diye algılar ve direnç göstermez. Bu tekrarlar beynin ödül ve ceza merkezlerini uyarır. Dopamin gibi nörotransmitterler ateşlenir ve kişi farkında olmadan küçük mutluluk dozları almaya başlar. Sonunda bu dozlar bir bağımlılık etkisi yaratır. İçeriklerin hızla tüketilir olması da bir diğer etken. Artık insanlar birkaç saniyede yeni bir uyarana ihtiyaç duyuyorlar. E, şarkıların introları bile altı saniyeden uzun olursa dinleyici başka bir şeye geçme ihtiyacı hissediyor. Sabır süresi gitgide kısalıyor ve beklentiler artık anlık doyum alma şeklinde. Tüm bunların arkasında çok güçlü ticari yapılar var. Algoritmalar yalnızca daha fazla reklam geliri için değil, insanların nörolojik yapılarında kalıcı değişimler yaratmak amacıyla bu uygulamaları bu şekilde yapıyorlar. Ve bu sistem sadece yetişkinleri değil, özellikle Z kuşağını ve dijital yerliler denilen doğrudan teknolojiyle doğan yeni nesilleri de hedef alıyor. Çünkü onların beyin yapıları henüz tam olgunlaşmadı ve uyaranlara çok daha hassas. Özetle sosyal medya bağımlılığı bir rastlantı değil. İnsan beyninin ödül mekanizmalarını hedef alan, ticari çıkarlarla beslenen, her gün biraz daha genişleyen bir yapı. Bireylerin burada uzun süre kalmasının nedeni sadece içeriklerin çekiciliği değil, aynı zamanda duygusal boşlukların görülme ve takdir edilme ihtiyaçlarının da sistem tarafından hedef alınmasıdır.